Selamünaleyküm Süleyman abi.
Selam. Kimi gördü? Alo.
Amca dur amca.
Hop.
Aa, Mete abi.
Teşekkür ederiz Mete abi.
Afiyet olsun abicim.
Mete abi hoş geldin.
Hoş bulduk güzelim. Oy, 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 gel sarılayım sana şöyle. Ne yapıyorsun bakalım, iyi misin?
İyiyim, sen geleceksin diye çok uslu durdum bugün.
Aferin sana. Ahmet abi nerede?
Evde. Bunlar bize mi?
Evet, bunlar sizin.
Bu sefer mi getirdin?
Köfte, pilav, bir de muz.
Muzu hemen yiyebilir miyim?
Sen al bunları babana ver. Baban güzelce ısıtsın, sonra yiyin, tamam mı? Muzu da daha sonra yersin, anlaştık?
Anlaştık. Peki sen gelmeyecek misin bize?
Yok, sultanım beni bekler şimdi, tamam? Sen hadi bakalım koş, koş. Hadi öpüyorum.
Sultanım mı? Arabesk şey.
Sultanım! Sultanım! Sultanım!
Cama taş atmalar falan. Allah bilir bu yere benzinle kalp çizip ateşe de veriyordur.
Oho! Sultanım!
Neredesin sen? Bak saat kaç oldu?
Anca gelebildim be sultanım. Ama bak randevumuzu kaçırmadım. Bugün nereye gidiyoruz sultanım?
Sultanım mı?
Boztepe'ye. Şöyle mis gibi havada sıcacık bir çay içelim de içimiz ısınsın.
Emredersin sultanım. İstersen daha sonra şu yeni açılan börekçiye gideriz. Ne dersin?
Seni hınzır, gönlümü nasıl alacağını da iyi bilirsin.
Hadi aşağı gel, nazlanma.
Anahtarı atacağım, bekle.
Tamam.
Yakala.
Hop.
Sen arabayı çalıştır, ben iniyorum birazdan.
Tamam sultanım.
Çocuğun günahına girdim yine galiba ya. Bir araba laf ettim ama yine boşuna ettim. Bravo yani sana Feride, gerçekten bravo. Aman canım, o da özel randevu falan demeseydi. Yarimi bekletmeyeyimler. Ya dümdüz ninemin yanına gidiyorum desene. Allah Allah.